Selam arkadaşlar. Bu videoda Midas uygulamasından nasıl altın fonu alabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Midas'a giriş yapıyorum. Evet, şu an Midas'tayım. Midas'tan çok kolay bir şekilde altın fonu alabilirsiniz. Tabi diğer bankalardan da alabilirsiniz. En kolayı Midas'tan almak benim çok kolayıma geldiği için bu yüzden buradan göstereceğim. Hemen keşfete tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi burada seçenekler var ve fonları seçtim. Ve hemen önüme fon temaları çıktı. Altın, temiz enerji, katılım vesaire gibi. Biz altın fonlarını seçeceğimiz için, altın fonlarının içerisinden bir fon seçeceğimiz için altın temasına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki fonların hepsi altın odaklı ve değerli madenler odaklı katılım fonları. Hemen Ziraat Portföy altın katılım fonuna e, girdim. Daha siz de bir sürü buradan fon e, seçebilirsiniz, inceleyebilirsiniz tabii ki de. İstemediğiniz kadar altın fonu var burada. Hemen ben tıkladım. Diyelim ki gözüme kestirdim bu fonu. Hemen giriyorum. E, ne kadar kazandırdığına bakıyorum uzun vadede falan. Siz de buradan inceleyebilirsiniz. Ne kadar kazandırdığına bakabilirsiniz. Yani e, kolay bir şekilde altın fonunu bulup istediğiniz bir altın fonu varsa onu satın alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi alt tarafta al ve sat olarak e, iki tane buton var. Al butonuna tıkladığınızda ne kadar almak istiyorsanız fiyatı giriyorsunuz ve alışı yapıyorsunuz. Yani bu kadar kolay bir şekilde Midas uygulamasından altın fonu satın alabilirsiniz. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.